Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte Red Velvet pasta yapıyoruz. Yani kırmızı bir pasta. Lezzetli, güzel, yumuşacık keki, lezzetli kreması ile nefis bir pasta oluyor. Hemen hazırlamaya başlayalım. İlk önce kekini hazırlıyorum. Keki için altı adet yumurtayı çırpma kabına koyuyorum. Sarısını ve beyazını ayırmadan hazırlıyoruz. Üzerine bir su bardağı toz şeker ilave ediyorum. Yumurta ve şekeri rengi açılıncaya kadar çırpıyorum. Yumurta ve şekerin rengi açılıncaya kadar çırptıktan sonra üzerine yarım su bardağı ılık su ilave ediyorum ve çırpıyorum. Su ile birlikte çırptıktan sonra üzerine bir su bardağı un ekliyorum. bir su bardağı nişasta ilave ediyorum. Bunları daha önceden eleyip hazırlamıştım. bir paket vanilin ve bir paket kabartma tozu ekliyorum. iki yemek kaşığı kakao ilave ediyorum. Tekrar çırpıcı yardımı ile çırparak karıştırıyorum. Malzemeyi karıştırdıktan sonra üzerine renk verecek olan kırmızı doğal gıda boyasını ekliyorum. Boyayı yavaş yavaş ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı kullanıyorum. İstediğim kıvama gelinceye kadar eklemek istiyorum. İlk önce yarısını ilave edip çırpıyorum. Daha sonra rengine göre kalanını da ekliyorum. Tam olarak bir yemek kaşığı kırmızı gıda boyası yeterli geldi. Çırptıktan sonra artık çırpıcıyı çıkartıp kenarlarını toparlıyorum. Rengi bu şekilde görüyorsunuz. Kalıp olarak yirmi altı santimlik kelepçeli kalıp kullanıyorum. yirmi altı santim yerine daha yüksek bir kek olmasını istiyorsanız yirmi dört santim ile hazırlayabilirsiniz. Bunu da sizlere söylemek istiyorum. Kek harcını kalıba boşaltıp düzlüyorum ve önceden ısınmış yüz seksen derece alt üst ayar fırına gönderiyorum. Kontrollü bir şekilde yaklaşık kırk beş elli dakikada pişiyor. Pişip pişmediğini kürdan testi yaparak kontrol edelim. Kremasını hazırlıyorum. Kreması için bir su bardağı toz şeker, yarım su bardağı un ve yarım su bardağı nişastayı tencereye koyuyorum.
Malzemeleri karıştırıyorum. Kuru malzemeler karıştıktan sonra üzerine yavaş yavaş sütünü ekliyorum. Bir miktar ilave edip ilk etapta güzelce karıştırıyorum. Pürüzsüz kıvam alması için az ekleyip karıştırıyoruz. Tamamen karıştıktan sonra geride kalan sütü ekliyorum. Toplamda tam olarak beş su bardağı süt kullanıyorum. Bütün sütü ilave ettikten sonra tekrar karıştırıyorum ve artık ocağa götürüyorum. Sürekli karıştırarak kaynayıncaya kadar pişiriyorum. Karıştırma işlemini bu aşamada bırak, karıştırma işlemini bu aşamada bırakmayalım. Sürekli karıştırarak pişirelim. Krema artık bakın koyulaşmaya başladı. Kıvamını görüyorsunuz. Koyu kıvamlı bir krema elde edeceğiz. Sürekli karıştırarak pişiriyoruz. Artık kaynamaya başladığında bir paket vanilin ilave ediyorum. Vanilin ile birlikte yüz gram tereyağı ekliyorum. Yağ eriyinceye kadar karıştırarak pişirme işlemine devam ediyorum. Tereyağı eriyinceye kadar pişirdim. Bakın kıvamını görüyorsunuz. Artık ocağın altını kapatıp soğumaya bırakıyorum. Kekimiz bakın çok güzel bir şekilde pişti. Kürdan testi yaparak kontrol ediyoruz. Fırından çıktıktan sonra da soğumasını bekleyip kalıptan çıkartıyoruz. Kağıtlarını da bakın çıkartıp kekimizi ortaya çıkarıyoruz. Bütün yağlı kağıdını çıkarttıktan sonra tabanındakini de alıyorum. Kağıda da rengini veriyor sizlerin de gördüğü gibi. Yağlı kağıtlarından çıkarttıktan sonra bir poşetin içine koyuyorum. Bu şekilde bir gece buzdolabında dinlendiriyorum. Kremamız da tamamen soğudu. Şöyle kıvamını gösteriyorum. Krema da tamamen soğuduktan sonra üzerine iki poşet toz krem şanti ekliyorum. bir su bardağı soğuk süt ilave ediyorum. Hepsini birlikte kıvam alıncaya kadar çırpıyorum.
Kremamızın kıvamını görüyorsunuz. Çok güzel kıvamlı bir krema hazırladık. Kremayı da hazırladıktan sonra kremanın da üzerini kapatıp bir gece kremayı da buzdolabında dinlendiriyorum. Hem keki hem de kremayı bir gece dinlendirirseniz daha güzel sonuç alırsınız. Kremanın kıvamını ilk önce göstermek istiyorum bakın. Buzdolabından çıkarttıktan sonra tekrar bir çırptım. Bunu da size yapmanızı öneririm. Tekrar çırptığınızda kıvam daha güzel oluyor. Şimdi keki ortadan ikiye kesiyorum. Kekimiz kalın bir kek. Arzu ederseniz üçe de keserek hazırlayabilirsiniz. Daha güzel olacaktır. Ben ikiye keserek hazırladım. İkiye kestikten sonra üstteki kabarık kısmı var bir miktar. Orayı çıkarıp alıyorum. Servis tabağının kenarlarına gelecek şekilde yağlı kağıt yerleştiriyorum. Bu da daha güzel, e, tabağın kenarının daha temiz olmasını sağlıyor. Taban olan kek parçasını tabağa yerleştirdikten sonra üzerini süt ile ıslatıyorum. Islatmak için bir su bardağı süt kullanıyorum. Sütün yarısını alt tabana koyarak ıslatıyorum. Daha sonra üzerine hazırlamış olduğum kremadan bolca koyup her tarafına sürüyorum. Diğer kekin yüzeyini süt ile ıslattım. Islattığım kısım kremaya gelecek şekilde üzerine yerleştiriyorum ve bastırıyorum. Bu şekilde yapışmasını sağlıyorum. Daha sonra kalan süt ile üst kısmını da tekrar ıslatıyorum. Üst kısmını da ıslattıktan sonra artık üzerini ve yanlarını krema ile kaplıyorum. Krema ile her tarafını kapladıktan sonra eşit bir şekilde düzlemeye, eşit bir şekilde düzlüyorum. Bu şekilde iki saat dinlendirmenizi öneririm. Daha sonra süsleme işlemine geçiyorum. Üstten çıkan kek parçasını robottan geçirip parçaladım. Bunu da süslemede kullanacağız. bir iki saat dinlendirmiş olduğumuz bakın pastamız hazır. Gıda boyası renk veriyor kremaya biraz. Şimdi ilk önce kenar kısımlarına kek parçalarını koyuyorum. Kenardaki yağlı kağıtları bakın çıkartmadım. Kenar kısımlarını daha rahat şekillendirmek için yağlı kağıdı kaldırarak dökülen kek parçalarını da bu şekilde yapıştırıyorum.
Kenar kısımlarını yapıştırdıktan sonra yağlı kağıdını çıkartıyorum. Kenarını kırmızı ile kapladıktan sonra artan kremayı krema sıkma torbasına koyuyorum ve üzerini süsleme işlemine geçiyorum. Eğer ki kremanız artmadı ise krem şanti hazırlayıp onun ile de süsleme yapabilirsiniz. Bakın, bir miktar sıktıktan sonra şekillendiriyorum. Kalan kek parçalarını koyuyorum. Tekrar kremadan koyuyorum. Evet, pastamız artık süslendi ve afiyetle yemeğe hazır. Bu şekilde bir iki saat tekrar dinlendirebilirsiniz. Hemen servis yapabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Nefis bir pasta hazırladık bugün sizler ile birlikte. Lezzetli ki, lezzetli yumuşacık keki ve güzel bir kreması ile nefis bir pasta oldu. Hemen bir dilim çıkartıp sizlere kıvamında göstermek istiyorum. Bakın, kırmızı red velvet pastamız hazır. Gördüğünüz gibi harika görünüyor. Söylediğim gibi ben ikiye keserek hazırladım. Üçe keserek de yapabilirsiniz. Evet, pastamız bu şekilde afiyetle yemeğe hazır. Nefis bir pasta hazırladık bugün sizlerle birlikte. Herkesin evde rahatlık ile yapabileceği enfes bir tarif. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle.